Ve Koray Gencerler'in ilk düdüğüyle konuk Bursaspor mücadeleye başlıyor. Berat Ali. Berat Ali çok uzak mesafe, harika vurdu Berat Ali. Aynı güzellikte çıkartıyor Mert Günok. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak Aydınspor. Ceza sahası kalabalık. Orta ön direğe doğru kafa vuruşu ve gol! Gol, gol, gol! Reşo'nun golüyle bir sıfır öne geçiyor Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üç. Şehmus Özer vefat etmişti ve golü de ona armağan ediyor. Oğuzhan. Şimdi Berat Ali, offside yok, ikinci gol şansı. Berat Ali, kaleci Mert'i geçemedi. Serkan. Serkan yerde kaldı. Sarı kartı var Joshua John'un. Maçın hakemi John'un yanına gidiyor. İkinci sarı kart ve kırmızı kart. Bursaspor on kişi. İşte ilk sarıyı hatırladık. Bu da ikinci sarı. Berat Ali'nin yerde kaldığı an. Erdi. Erdi'nin pası, offside yok. Tehlike büyük. Tahir. Tahir kaleciyi geçti. Kale boş. Tahir yan ağlar. Tahir yan ağlar. Orta alanda derin bir boşluk var. Sol kanada şimdi Gürcan'a doğru. Gürcan. Gürcan ikinci gol mü geliyor? Gürcan yine geçemedi kaleciyi. Dörde bir geldiler kaleci Mert Günok'a karşı ama bu pozisyondan da faydalanamadı. Vedat. Oğuzhan. Oğuzhan'ın ortası. Berat Ali ve ikinci gol ama hayır. Hayır, offside. Bayrak kalktı. Berat Ali için bayrak kalktı. Berat Ali. Fatih karşıladı onu. Berat Ali çevirdi. Gol pozisyonu. Vedat kaleci. Ardından ikinci pozisyon. Oğuzhan dokunamadı. Atak devam edecek. Şamil. Şamil. Şamil yerde. Gözler hakemde, karar devam. Aziz Beyiç'le oynadı. Aziz Beyiç. Ortası, kafa vuruşu. Fatih az farkla dışarıya. Oğuzhan. Berat Ali. Oğuzhan. Emre bomboş. Şimdi ona doğru. Emre Çelik. Emre. Gürcan az farkla dışarıya. Maçın hakemi Koray Gencerler son düdüğünü çalıyor. Maçın sonucu Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üç bir, Bursaspor sıfır.